Bugün sesim geliyor mu bardak deneyini yapacağız. Bunun için gerekli olan malzemeler: iki tane karton bardak, iki ataç, bir kürdan, bir ip ve bir makas. Öncelikle bardakların tam ortasını deliyoruz. Sonra ipimizi deldiğimiz yerlerden geçiriyoruz. İpimizi belirlediği uzunlukta kesiyoruz. Sonra ipimizi atacımıza bağlıyoruz. İpimizi çekiyoruz ve atacımızı sabitleştiriyoruz. Deneyimiz hazır. Şimdi deneme yapacağız. Konuşan kişi bardağı ağzına tutacak. Dinleyen kişi de kulağını tutacak.
Enes, sesim geliyor mu?
Geliyor.
Tamam, anlaşıldı, tamam.
Baba, sesim geliyor mu?
Evet, geliyor, tamam.